Nereye gidiyorsun Kuzgun ya?
Alo.
Ne haber?
Aynı tas aynı hamam. Sen?
İyiyim. Şirketteyim, çalışıyorum da. Canım sıkıldı. Beni yemeğe götürecek birini arıyorum.
Ne oldu, rehberde K harfine gelene kadar kimse kabul etmedi mi?
Komikmiş. İlk seni aradım.
Borcum olsun.
Aa, kabul etmiyorum. Neredesin söyle. Depodaysan geleyim alayım seni.
Değilim depoda.
Tamam, neredesin söyle geleyim.
Dila, şimdi önemli bir toplantıya gireceğim. Sonra konuşalım, olur mu?
İyi. Öyle olsun.
Dila. Ne oldu, korkuttun mu?
Dalmışım öyle.
Yine bir sis çökmüş senin yüzüne. Hayırdır?
Haberleri gördün mü?
Gördüm. Hadi gözümüz aydın, kurtulduk Behram Adıvar'dan.
Sence gerçekten o mu?
Ne bileyim ben Dila. Sen ne biliyorsan ben de o kadar biliyorum.
Kuzgun, bu işte bir parmağın var mı?
Var ya da yok, ne yapacaksın?
Kiminle evli olduğumu bilmek hakkım.
Sen başından beri biliyorsun zaten. Düşmanınla evlisin.
Doğru.
Hayırdır, yolculuk nereye?
Fazla uzağa değil, iki mahalle öteye.
Mahalleye mi dönüyorsun?
Bir süre Meryem Hanımlarla olacağım.
Neden?
Öyle gerekiyor.
Bana sebebini söyle, neden? Behram'ın ölümüyle mi alakalı?
Tedbir amaçlı.
Başın belada değil mi?
Her zamankinden farklı bir şey yok.
Bana doğruyu söyle. Behram'ı sen mi öldürdün?
Bak bakayım gözlerim ne diyor.
Bana niye hiçbir şey anlatmıyorsun?
Birkaç gün orada olmam lazım. Onları bırakamam.
Ya neden, neden bir şey söyle. Ne yaptın da başlarına bir şey gelmesinden korkuyorsun? Bana hiçbir zaman güvenmeyeceksin değil mi?
Sen geliyor musun benimle?
Bana yalandan beni önemsiyormuş gibi davranma. Ben senin ailen değilim, biliyorum.
Hazırla çantanı birkaç günlük. Sonrasına bakarız. Merak etme, bu ev gayet iyi korunuyor. Korkacak bir şey yok yani. Geleceksen de acele et, çıkacağım hemen. Anladım. Gelmek zorunda değilsin zaten, sen bilirsin.
Hoş geldin. Geç.
Dila hadi.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Eyvallah.
İyi akşamlar.
Hoş geldin abi.
E hadi buyurun oturalım. Anne hadi yardım et de çekelim şunu. Yeterli mi? Çek biraz daha çek.
Tamam ya. Oldu oldu. Geç kızım. Ben çorbaları getireyim.
Sağ ol Kartal.
Oğlum. Tabağını alayım oğlum.
Ben alırım ya.
Ver işte abi.
Abin sen.
Kuzgun sevmez.
Ver kızım. Buyur. Hadi afiyet olsun.
Evine hoş geldin abi.
Yesene.
Annen kendi odasını verecekti, istemedim.
İyi. Hadi o zaman. Yani bütün gece nöbet tutacak halimiz yok. Ne yapalım? Gelmiyor musun? Rahat mısın sen?
Hı hı. Kaç gün kalacağız burada?
Birkaç gün.
Şey vardı ya hani. Bugün sen şey deyince oradan geldi aklıma.
Ne geldi? Yapma. Kuzgun yapma ne olur. Yapma ne olur. Lütfen. Bir şey diyordun.
Daha yok şey ya. Çok önemli bir şey değil. Bu sirke mevzusu vardı yani.
Ne olmuş ona?
Hatırlamıyor musun?
Ne yapıyorsun? Çok kötü kokuyor. Sirkeyi hiç sevmiyorum. Şimdi oldu mu? Şimdi de burnum acıyor. Red git uyuma, korkuyorum. Demek bir şeyler anlat, uyumam. Büyüyünce seninle evleneceğim. Bu sayede eve hiç sirke almayız. Salatayı bile dökmeyiz.
Hatırlamıyorum.
Sende bir hal var bugün ha. Ne o kumrunun laflarına falan mı takıldın bahçedeki?
Talimliyim ben. Çok daha ağırlarını duydum senden.
İyi geceler.
Sana da.
Begonvil boy vermiştir şimdi, Yasemen basmıştır bodrumu. Kokusu geldi rüzgarın, bir kelebek öptü boynumu. Sen şimdi gerdanını maviye, göğsünü bir yelkenliğe, gönlünü ilk önüne çıkan yaz seferine bağlamışsındır. Ah, vurunca dibine sakız rakısının biraz da ağlamışsındır. Benim yerime de sev, bekletme hayatı. Bu kadarına razıysan yaşa gitsin. Kaç kişi savunan sevdayı, benim yerime de sev. Bekletme hayatı. Bu kadarına razıysan yaşa gitsin. Kaç kişi savuran sevdayı.
Kartal hadi sofra hazır. Ben de yardım edeyim size.
Hallediyoruz, gerek yok.
Kızım sen de çayları doldur.
Yüzü ölmüşsün anne.
Bana bak, o bu evde misafir, tanrı misafiri.
Benim misafirim falan değil.
Ne oluyor sana? Ha? Bu paket paket meselesi değil. Ha? Başka türlü bir şey var sende. Niye bu kadar hırslandın?
Her zamankinden farklı bir şey yok.
Yok yok, var söyle.
Günaydın.
Günaydın oğlum.
Günaydın.
Hadi Kartal. Bir problem mi var Kumru?
Varlığın dışında mı?
Buraya isteyerek gelmedim biliyorsun.
Kimse de zorla tutmuyor seni.
İstediğin gerçekten bu gerginlik hali mi?
Tek istediğim abimin en az hasarla senden kurtulması. Şunları da götüreyim.
İyi misin?
İyiyim. Ne oldu?
Hiç.
Yakıştıramadın mı?
Yok ya öyle değil, ne bileyim. Tuhaf yani.
Yıkacağım senin bütün ezberlerini. Sen az sabret, yıkacağım. Sağ ol Kartal.
Önemli değil.
Babanın davası için temyiz başvurusunda bulunmuşsunuz. Doğru mu?
Doğru.
Kalkalım mı duyduysan?
Hı hı.
Oğlum daha bir şey yemediniz.
Kaçma Dila. Ne güzel konuşuyorduk. Babanın arkasında dur.
Sor Kumru. Ne soracaksan sor. Sen de rahatla, ben de.
Cevabını merak ediyorsam sorumu sorarım ben. Ama senden alacağım hiçbir cevabın benim için bir değeri yok.
Kumru yavaş, yavaş.
Yok ya. Bırak konuşsun. Dinliyorum.
Senin baban suçlu Dila. Sen hala onu çıkarmak için uğraşıyorsun.
Babamın yasal hakları neyse onları uyguluyoruz.
Baban gibi adi suçluları savunmak için avukat olman takdire şayan.
Herkes savunma hakkına sahiptir.
Baban hariç.
Kumru, Dila evimizde misafir yavrum. Hı.
Biraz sakin. Abimin karısıyla konuşuyorsun.
Ya bir karışmayın ya. Bırakın savunsun babasını.
Hiçbir kötülüğü savunduğum yok. Babamın ne yaptığını da, nasıl biri olduğunu da gayet iyi biliyorum, merak etme. Ama senin anlamamakta ısrar ettiğin şey onun benim babam olduğu.
Senin baban benim babama iftira attı. Ailemizi paramparça etti. Sen hala onu kurtarmak için uğraşıyorsun. Hala nasıl abimin karısı olabiliyorsun?
Kumru tamam. Yeter.
Tek kelimesi bile yalan değil söylediklerimin.
Eh be kızım, eh be.
Fazla üstüne gittin. Abimi kurtarırken ölüyordu neredeyse.
Abimin hayatını kurtardı diye unutalım mı her şeyi?
Rahatladın mı peki? Ha?
Daha değil.
Dila. Dila, Dila dursana Dila. Dila.
Ya ne var ne? Ne?
Şşt, sakin.
Ya ne istiyorsunuz benden ya? Ne yapayım istiyorsunuz? Siz babama düşmansınız diye ben vaz mı geçeyim babamdan istiyorsunuz? Çekip vurayım mı ya?
Sakin, sakin.
Babam sırf kötü biri diye ölüme mi terk edeyim, bırakayım içeride ölüp gitsin mi?
Dila voltajı düşür bir.
Sürekli yüzüme vurmanıza gerek yok, biliyorum babam suçlu. Ama seviyorum. Kötü de olsa, suçlu da olsa bu adam benim babam. Ya aynı şey senin başına gelse? Babana arkanı dönüp gidebilir miydin? Ölüme terk edebilir miydin? Ya da Allah korusun kumru, kartal bir suç işlese. Sevmekten vazgeçebilir miydin ya?
Aynı şey değil.
Ben kiminle ne konuşuyorum ya?
Dila, bak bir konuda bir anlaşalım. Yasal hakkınız neyse kullanın. Temyizdir, memizdir, ne altsa. Ama şunu bil. Baban o girdiği delikten çıkmayacak. Ben senin babanın üstünü çizdim. Anladın mı?
Doğru. Çizdin. Benimle Ali'nin üstünü ne zaman çizeceksin Kuzgun? Hiçbir şey yapmasam. Babam cezasını paşa paşa yatıp çıksa bitecek mi? Ya da neyimiz varsa alsan mesela ha? Paramız, malımız, mülkümüz neyimiz varsa bitecek mi? Şu eve geri dönsek, başladığımız noktaya geri dönsek bitecek mi içindeki öfke, intikam, nefret? Bitmeyecek.
Eşitlik öyle sağlanmıyor. Benim 20 yılım ne olacak Dila Hanım? Ha?
Telafisi bu değil.
Kurt kışı geçirdi eyvallah. Ama Ayaz'ı daha unutmadı. Affetmedi. O güne kadar bitmeyecek. Benim babam gibi senin baban da cezaevinde verecek son nefesini.
Senin ağzından çıkanın kulağın duyuyor mu ya? Sence ben buna gerçekten izin verir miyim?
Karım olmam bazı gerçekleri değiştirmeyecek maalesef.
Eksik söyledin canım. Ben senin sadece kağıt üzerinde karınım. Hodri meydan. Elinden geleni ardına koyma Kuzgun. Gücün yetiyorsa engel ol bana. Hadi.